Selam arkadaşlar, bugün sizlerle beraber videoda da gördüğünüz gibi 3 malzeme ile kolaylıkla hazırlayabileceğiniz nişasta helvası tarifi yapacağız. Umarım tarifimi beğenirsiniz. Buyurun tarifimize geçelim. Ve tarifimiz 3 ana malzemeden oluşuyor. 1 su bardağı toz şeker, 1 su bardağı nişasta ve yarım litre suyumuz var arkadaşlar. Bir miktar tereyağını da erittik. Onu da hazırda bekletelim. Çok az da olsa kullanacağız. Hadi buyurun tarifimize başlayalım. Öncelikle tarifimizi uygun bir tencereye 3 yemek kaşığı tereyağı alarak başlayalım. Daha önceden erittiğimiz tereyağının dediğim gibi bir miktarını kullanacağız. Çok fazla değil. Yani 3 yemek kaşığı dolusu tereyağı eritirseniz sizler için yeterli olacaktır. Ve tereyağını ilave ettiğimiz tenceremize 1 su bardağı nişastamızı da ekleyelim. Ve tenceremizi ocağa alarak orta ateşte devamlı karıştırarak unumuzu rengini değiştirinceye kadar pişirelim. Nişastanızı yüksek ateşte kavurmayın arkadaşlar, hemen yanabilir. Onun için orta ateşte sıkılmadan devamlı karıştırarak ununuzun rengi değişinceye kadar pişirme işlemine devam edin. Ve nişastanız ısındıktan sonra hemen yanacaktır. Onun için kontrollü olmakta fayda var. Rengin hafif değiştiğini düşündüğünüz zaman pişirme işlemini bırakabilirsiniz. Ocağınızın altını kapayıp soğutma işlemine geçeceğiz. Ve yavaş yavaş nişastamızın rengi değişti. Bu aşamadan sonra ocağınızın altını kapatın ve devamlı karıştırarak kavurmuş olduğunuz nişastanızın soğumasını sağlayın. Soğuduktan sonra diğer işlemleri gerçekleştireceğiz. Dediğim gibi hafiften renginin değiştiğini düşünüyorsanız hemen ocağınızın altını kapatın. Aksi takdirde nişastanız yanacaktır ve helvanızda kötü bir koku oluşacaktır. Bunu istemediğimiz için ocağın altını kapayıp devamlı karıştırarak soğutma işlemine geçelim. Ve kavrulan nişastamız soğudu. Soğuyan nişastamızın üzerine bir su bardağı toz şekerimizi ilave edelim ve tekrardan bir güzel karıştıralım. Ve şekerimizi iyice nişastamıza yedirdikten sonra yarım litre suyumuzu ekleyip ocağımızın altını açıp helvamızı pişirme işlemine devam edelim. Bundan sonraki aşama sadece helvamız kıvam alıp muhallebi kıvamını alıncaya kadar pişirme süresi olacaktır. Çok fazla vaktinizi almayacak. Zaten nişasta çok çabuk kıvam alabilen bir ürün. Onun için ocağa aldıktan hemen sonra kıvam almaya başlayacaktır. Kıvam alan helvamız 1-2 dakika kadar fokurdayıp kaynayıncaya kadar pişirdikten sonra servise hazır hale gelecektir.
Helvamız ocağa alır almaz kıvam almaya başladı. Bundan sonra çok bir fazla vaktinizi almayacak. 2-3 dakika içerisinde helvanız hazır hale gelecektir. Ve bu aşamada da devamlı karıştırmanızda fayda var. Her tarafı eşit bir şekilde kıvam alması için karıştırmak önemli.
Daha önce bu helva tarifini denemediyseniz mutlaka deneyin. Çok hafif ve lezzetli bir tatlı. Çok az malzemeyle hazırlayabileceğiniz kolay bir tatlı.
Ve helvamız iyice kıvam almaya başladı. Dediğim gibi çok fazla pişirmeyeceğiz. 1-2 dakika kadar daha ocakta bekletip pişirdikten sonra servis tabağına alıp servis yapabilirsiniz.
Yapıp deneyecek olan arkadaşlara şimdiden afiyet olsun diyorum.
Ve helvamız servise hazır. Servis tabağına aldığımız helvamızın üzerine ben fındık parçacıkları ile süsleyeceğim ama siz isterseniz ceviz veya antep fıstığı nasıl arzu ediyorsanız o şekilde süsleyip servis yapabilirsiniz. Helvamızı servis tabağına aldıktan sonra üzerine bir miktar tereyağını da gezdirdikten sonra çok lezzetli bir tatlı elde etmiş olacaksınız. Videomu buraya kadar izlediyseniz ve tarifimi beğendiyseniz ufak da olsa bir yorum bırakırsanız çok sevinirim. Ve kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini de aktif hale getirirseniz son paylaştığım video ve tariflerden ilk siz haberdar olursunuz. Tekrar yeni videolarda, yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.